Gözyaşlarının sessizliğe karıştığı o anda, beklenmedik bir çıkış yolu belirdi. Kalp kırıklıkları derinleşirken, yüreği susturmak mümkün değildi. Her şey darmadağın görünse de, içindeki umut sönmemişti. Aldığı her nefes, yeni bir savaşın işaretiydi. Geçmişin yüküyle yürümek kolay değildi ama o artık eski hatalarını tekrarlamayacaktı. Etrafındaki bakışlar, yargı doluydu ama iç sesi daha güçlüydü. Her adımı bir isyan, her susuşu bir çığlıktı. Duyulmayan sözleri gözlerinde yankılanıyordu. Karanlıklar içinde bir ışık arıyordu. Belki de o ışık kendi içindeydi. İnce bir çizgide yürürken, düşmekten korkmuyordu artık. Gözlerine bakan herkes onun sessizliğini yanlış anlıyordu. Oysa içinde fırtınalar kopuyordu. Yalnızlık artık onu ürkütmüyor, aksine güç veriyordu. Yıllardır bastırdığı duygular bir bir açığa çıkıyordu. Sevgiye olan inancı kırılmıştı belki ama kendine olan inancı yeniden doğmuştu. Ağlamak bir zayıflık değildi artık onun için, bir arınmaydı. Kalbindeki yükleri bir bir bırakırken, geçmişin zincirlerini kırıyordu. Beklentilerden arınmış, sadece kendisi için yaşama kararı almıştı. Hayal kırıklıklarının arasından sıyrılarak, kendine bir yön çizmeye başladı. Sessizce ama kararlılıkla ilerliyordu. Herkes onun susmasını beklerken, o içten içe bağırıyordu. Ben buradayım, değişiyorum, güçleniyorum. İlk kez bir kararın arkasında bu kadar sağlam duruyordu. Kırılmıştı ama parçalarını toplamayı başarmıştı. Kendine yeni bir hikaye yazmak için eski defterleri kapatmıştı. O gece, yıldızlara bakarken bir şey fark etti. Artık kimseye kendini ispat etmek zorunda değildi. Çünkü en büyük zafer, kendine inandığında kazanılıyordu. Ve o artık hazırdı, hem vedalara hem başlangıçlara.